Merhaba, iyi günler. 17 Ekim 2025 6. İzmir Kitap Fuarı'ndayız. Değerli kardeşim, değerli arkadaşım, güzel bir kalem, Türkiye'nin gururu duyduğu aydın Şerif Pınar. Şurada da güzel güzel reklamlarını hazırlamış, afişlerini hazırlamış. Ellerine, yüreğine sağlık. Harika. Daha önceden birkaç programını yapmıştım. Şimdi merhaba, fuara hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz öncelikle?
Teşekkür ederim. Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Bugün ilk gün, ilk günün günahı olmaz derler.
Evet.
<laughs> Biz de buradayız.
Oo, çok güzel söz.
Merhaba. Bakın kitaplarımıza.
Hoş geldiniz. Bu değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz Ağrı Federasyonu'ndan. Bunlar benim çok... Ağrı Kültür Federasyonu. Evet, Ağrı Kültür Federasyonu. Bunlara çok değer veriyorum ve Ağrı ile ilgili çalışmalarımız var. Beni götürecekler Ağrı'ya, yedirecekler, içirecekler, oteller ondan ve masraflar ondan. Sağ ol değerli başkanım. Sağ ol değerli başkanım. Evet, sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet. Söz hakkı Şerif Pınar'da.
Tekrar merhaba. Ya şimdi tabii İzmir Kitap Fuarı 6. Ağırlıyor. 6. yönüyle. Ve yine Kültür Park'ta Nisan'dan sonra. Hava güneşli. İnşallah hep böyle devam eder 10 gün boyunca. Ve buradaki bütün dernekler, sivil toplum örgütlerdeki arkadaşlar hepsi inşallah haklarını alırlar. Güzel ve iyi bir fuar sezonu dönemi geçiririz.
Evet, teşekkür ediyorum. Sen iyi niyetlisin. Senin çevren de iyi niyetli, güzel insanlardan, dostlardan oluşuyor. Yani başarılısın. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu son kitabını huzurlu, tane tane ve hiç acele etmeden anlatmanı rica ederim.
Evet, elbette. Atatürk'ün özdeyişlerinden öyküler, İstikbal ve İstiklal. Kitap,
Evet.
evet,
Dinliyorum değerli başkanım.
kitap Türk bayrağıyla başlıyor.
Evet.
Akabinde vatan için çarpışan tüm şehitlerimize ve kahraman gazilerimize, vatan için yüreklerini koyan tüm evlatlarımıza.
Ne kadar asil sözcükler.
Biliyorsunuz ki yani çocuklar çok önemli, öğrenciler çok önemli.
Evet.
İşte özellikle benim bu kitabım ilkokul 4. sınıf ile Orta son yönüyle ya da hani lise de olabiliyor ama hani özellikle o
İlk öğretim çağı mı diyelim?
ilk öğretim çağı diyelim, yani ortaokul dahi işte hitap eden çok güzel, çok değerli bir kitap oldu.
Evet.
Onlara Atatürk sevgisini, millet yönüyle yine aynı şekilde vatan sevgisini, milli değerlerimizi, kültürümüzü aşılamak yönüyle doğru bir kaynak olduğuna inanıyorum. Daha sonrasında bir sunuşum var. Sunuştan sonra temsili olarak Mustafa Kemal Atatürk'ten çocuklara sesleniş. Yine gençler,
Bu Atatürk'ün yazısı değil mi?
yok bunu ben yazdım.
Sen mi yazdın? Yazdın.
Temsili sadece söz olarak küçük hanımlar, küçük beyler diye bir sözü vardı.
Evet. Sözü vardı. Evet. Onu
O sözü aldım. Geri kalanı temsili olarak ben yazdım.
geliştirdin. Geliştirdin.
Ama Atatürk'ün gençliğe hitabesi var.
1927 20 Ekim.
Evet, 20 Ekim 1927 Nutuk'tan geçiyor zaten. Ve daha sonra özdeyişler kısmı başlıyor.
Evet.
Kitapta 9 tane Atatürk'ün güzel özdeyişi var. Burada egemenlik kayıtsız şartsız milletindir özdeyişiyle başladık. Her özdeyişin yeri ve tarihi yine aynı şekilde anlamı var.
Evet.
Ve bununla ilgili de yine ne olursa olsun baktık, işte bir fotoğraf koyalım dedik.
Fotoğraflar kimin eseri?
Ya fotoğrafları şöyle ben öykü yönüyle baktığım zaman işte öyküye hitap eden fotoğraflar yaptık.
Evet.
Fotoğrafları işin aslı yapay zekaya oluşturduk fotoğrafları.
Evet.
Ama şöyle içerideki şeyin özünü oluşturuyor. Yani öykünün anlatımı noktasında her öykü işte hitap edecek şey var, fotoğraf var ve her özdeyiş yine aynı şekilde.
Evet. Yani öykünün anlatım şekli, resim şekli. Evet.
Mesela sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyelim ki.
Evet.
Yine işte yeri, tarihi söylendiği anlamı, yani öyle bilgi vermek açısından şey, Güneş Kasabası diye bir öykü var mesela yine aynı şekilde.
Evet.
Yani bayağı bir güzel bir eser oldu.
Tebrik ederim.
Yani
Bunu tavsiye ediyor musun böyle şeye?
ya kesinlikle zaten şu var.
Bir dilekçe verdin mi bakanlığa?
<laughs>
Yani şey anlamında okullara tavsiye edilen kitaplar niteliğinde yani.
Ya şimdi şu var. Kitap zaten bir ay oldu daha.
Evet, yeni. Tebrik ediyorum.
Yeni çıktı kitap. Şu fuar döneminden sonra neler yapabiliriz, neler edebiliriz onun şeyindeyim.
Evet, telaşındasın, planındasın.
Yani çabası içindeyim. Mesela işte yine Atatürk'ün bir sözü ve Atatürk, evet, beni görmek demek Mutlaka yüzümü görmek değildir.
Beni görmek demek.
Benim fikirlerimi, benim duygularımı işte anlıyor ve hissediyorsanız bu yeterlidir mesela.
Evet, bizim lisemizde de bir ziyaret etti İzmir Atatürk Lisesi'ni.
Bununla ilgili yine
O zaman İzmir Erkek Lisesi ve Sultani diyorlar daha geriye gidersek.
o maşallah. Aha.
Yani biz kaç yılında kurulmuş bir liseyiz?
Ya,
1888.
evet.
Evet.
Şöyle bir fotoğraf var mesela işte Atatürk'le ilgili. Yani çok güzel bir öyküdür. İşte Öğretmen Kemal yani.
Harika.
Şöyle son öykümüz Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile ilgili son öykümüz. Kum Saati adı altında. Burada da yine aynı şekilde Atatürk'ün benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır sözüne istianen kum saati yönüyle işte Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni ne diyeyim işte anlatan, onu öykü şeklinde işte sundum.
Allah rahmet eylesin. Saygıyla anıyoruz. Evet.
İşte ordular üç hedefini Akdeniz üzerinden tutun her şeye kadar.
Bu İzmir'deki heykeldeki yazı.
Tabii hepsini, yani onları bağladık hepsini.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki.
Ve en son işte mücadelede, bu milli mücadelede işte
Tarih, alay, birlik, görev, konum, kayıplar.
kayıplar, işte mesela 26 Ağustos'ta 57. alay var biliyorsunuz.
Evet.
Neredeyse tamamı şehit edildi. Büyük kahramanlık gösterdi. Onlarla ilgili bilgiler var. Nacizane en sonda yine benim yazdığım Atatürk Marşı'yla kitabı bitirdim.
Bu şey mi? Bestelendi mi, bestelenecek mi?
Ya şu an işte bestelenmeye hazır.
Aferin, tebrik ediyorum.
İnşallah bestelenir.
Seninle gurur duyuyorum.
Şöyle söyleyeyim hemen, işte geçti yüzyıl, sönmedi ateş, her yürekte doğdu güneş, al bayrağın gölgesinde Cumhuriyet dünyaya eş diye devam ediyor.
Ah.
O şekilde İfadeyi ben.
Şimdi iki tane soru peş peşe geliyor. Birincisi, gençlere neler söylemek istersin? Bu birinci sorum. İkinci sorum da bu kitabı almak isteyenler sana nasıl ulaşabilirler?
Şimdi ikinci sorudan başlayayım. İnternet ortamında zaten satışı var.
Evet.
Yani işte yayın evi yönüyle satışı var. Yine fuarlarda ben işte imzalıyorum.
İmzalıyorsun.
Yani direkt benden. Instagram üzerinden yine sipariş alabiliriz. İşte Şerif Pınar diyerekten Instagram'a girildiği zaman direkt bana ulaşabilirler. Yani her türlü şekilde ulaştırırız. Her türlü platformda da satışı mevcut şu an. Gençler yönüyle de şu var. Gençler özellikle yani bu kitap nezdinde söyleyeceğim. Bizim kendi kültürümüzü, milli değerlerimizi unutmasınlar. Ve işte Cumhuriyeti Kuruluşu yönüyle Atatürk olsun gerekse onun silah arkadaşları olsun. Yani işte okusunlar, onlar hakkında bol bol bilgi edinsinler, doğru kaynaklardan ulaşsınlar ve sağlam, güçlü bir nesil yönüyle Cumhuriyeti ilerlere taşısınlar.
Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, değerli takipçiler, güzel insanlar. Benim çok değer verdiğim, sevdiğim, saydığım Şerif Pınar. Şerif Pınar'ın da başka bir yolculuğu benimle beraber örtüşüyor. Onun da balıkçılık serüveni, deniz serüveni, oltacılık, yelkencilik, kocaman bir bölgenin insanlarıyız onunla beraber. O da ayrı bir araştırma konusu olsun. Teşekkür ederim.
Oldu.
Saygılar, sevgiler, iyi fuarlar.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.